Merhaba kıymetli ICT Media TV izleyicileri. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nin katkılarıyla hazırladığımız bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Bugün yayın arkadaşım Feridun Portakal'la beraber Mersin Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde faaliyet gösteren Chomar Antivirüs CEO'sunu misafir ediyoruz. Firma yerel ancak faaliyetleri global. Konuğumuz da siber güvenlik ve antivirüs programları üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Chomar Siber Güvenlik Teknolojileri Anonim Şirketi CEO'su Serkan Bilgehan Üstündağ. Yayınımıza hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk Adnan Bey, hoş bulduk Feridun Bey.
Evet Serkan Bey, Chomar ismi nasıl doğdu? Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Evet, Mersin Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ne faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Evet. 10. yılımız içerisindeyiz Mersin Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde. Bilgehan Üstündağ, ben şirketin CEO'suyum. Bilgisayar mühendisliği kökenliyim. 2016 yılında piyasaya sürdüğümüz %100 yerli teknolojiyle geliştirilen Chomar Antivirüs ürününü bölgede geliştiriyoruz. Ürünün ismi Anadolu Çoban Köpeği'nden gelmekte. Türk Dil Kurumu'nda belirtildiği üzere Anadolu Çoban Köpeği'nden esinlenerek eklediğimiz, oluşturduğumuz bir isim. Global olması, global ölçekte faaliyetlerimizi sürdürmemiz nedeniyle de biraz İngilizce yazılış şekliyle oluşturduğumuz bir marka. Türkçe yazılışı da tarafımızdan tescilli, yabancı yazılışı da tarafımızdan tescilli. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Çok güzel. Chomar antivirüs ürününüzden bahseder misiniz? Ürününüz bizi ne kadar koruyor? Ürünün çalışırken bilgisayarın performansını düşürüyor mu? Özellikle pandemi döneminde ne tür saldırıları bertaraf ettiniz?
Şöyle, ürünümüz aslında piyasada birçok yerli ürün geliştiren arkadaşımız var. İş arkadaşlarımız var. İşte ekosistem içerisinde farklı ürünler geliştiren girişimciler var. Girişimci olarak en büyük sıkıntımız bu yerli ürünleri geliştirdikten sonra sertifikalandırmamamız.
Tabii bu sertifikalandırmayı sağlamadığınız zaman sadece yerelde kalıyorsunuz. Bunun bir ispatının olması lazım. Örneğin bir araç üretiyorsanız Euro NCAP testlerine girip buradan aracın güvenliğinin tescil edilmesi lazım. Globalde kabul görebilmeniz açısından. Bu bağlamda şirketimizin geliştirmiş olduğu ürünü 2016 yılına ilk lanse edeceğimiz zamana kadar piyasaya sürmedik. 2016'da Amerika'da test ve sertifikasyon süreçlerini yürüten Opswat firmasının testlerine dahil olduk. Ve ilk girdiğimiz testte 3 seviyedeki sertifikasyonun en yüksek seviyede olan Broad ölçekteki sertifikasını aldık. Tabii bu sertifikayı almayla birlikte global akredite olduğumuz partnerler oluşmuş oldu, üyelikler oluşmuş oldu. Ürün kalitesini burada tescillemiş oldu. Muadil sertifikada dünyada 34 üretici, global ölçekli üreticilerin de muadil sertifikası var. Bildiğimiz işte Rusya menşeli, işte Slovakya menşeli gibi ürünlerin de muadil sertifikaları bulunmakta. Ürünümüz akredite olduktan sonra zaten testlerde performans testleri de var. Sistemi gayet performanslı şekilde kullanmayacağı ölçülüyor. Bunlar da test kriterlerinin içerisinden bir tanesi. Güvenlik ile birlikte. Bizim kendi test ekibimizin süreçlerinde ise zaten en yakın rakiplerimizden %15 ile %20 gibi performanslı çalıştığını görüyoruz. Bunu sizler de test araçlarıyla test edip sonuçları görebilirsiniz. Zaten çalışmış olduğumuz kurumlarda bu test raporlarını da paylaşıyoruz. Kendileri de bu benchmarkları yapmakta. Ürün burada kendisini ispatlamış bir ürün. Geniş ölçekte bir ürün ailemiz bulunuyor. Teknolojiyi kendimiz geliştirmemizden dolayı platform uyumluluklarında herhangi bir dış kaynak, yabancı menşeli teknolojiyi beklemiyoruz. Keza geçen yıl çıkarmış olduğumuz Smart TV'ler için bir ürünümüz var. Evde kullanmış olduğumuz, iş yerinde kullanmış olduğumuz akıllı televizyonlar için dünyada iki üretici bulunmaktaydı. Biz de bu platforma ürün geliştirerek üç üreticiden bir tanesi olduk. Tabii burada teknolojimizi kendimiz geliştirdiğimiz için bir geride kalma durumu olmamış oldu. İlgili platforma ürünü adapte ettik. Keza aynı şekilde geçen yıl Ocak ayında Katar'da lansmanını yaptığımız millileştirilmiş işletim sistemimiz Pardus'a uyumlu bir sürümümüz mevcut. Havelsan ekibinin Açıklap üzerinde de bu lanse edilmiş vaziyette. Pardus uyumluluğu da test edilerek yerli antivirüs olarak millileştirilmiş işletim sistemine entegre olmuş pozisyondayız. Tabii bunların hepsi teknolojinizi kendinizin geliştirmesiyle oluyor. Yabancı menşeli üreticiler bu platformlara adapte olmaya çalışmasını beklemeden Biz bu fırsatı görüp, bu eksikliği görüp ilgili platformda ürün geliştirebiliyoruz. Ürünümüzü belirttiğim gibi 2016 sertifikasyondan sonra Dubai GITEX fuarında lansmanını gerçekleştirdik. Özellikle yerelden globale çıkmak istediğimiz için bu tip fuarlara yoğun bir şekilde katılıyoruz. Hem kendi özelimizde hem Savunma Sanayi Başkanlığı Siber Güvenlik Kümelenmesi, hem Mersin Teknopark şemsiyesi altında kurulan bilişim kümesiyle birlikte yoğun bir şekilde uluslararası programlara katılıyoruz. Şirketimiz aynı zamanda siber güvenlik kümelenmesi üyesi. Küme şemsiyesi altında da birçok etkinlikte bulunuyoruz.
Serkan Bey, bilgisayar performansını sizin program kullanıldığında bilgisayar performansını nasıl etkiliyor? Bazı biliyorsunuz antivirüs programları çalıştırdığınız zaman bir durma oluyor bilgisayarda, programlar ağırlaşıyor. Sizinkinde nasıl bu performans?
Şöyle, ürünü geliştirirken önceliklerimizden birincisi performans önceliğiydi. Çünkü sahada kullanıcılardan aldığımız geri bildirimler, yaptığımız araştırmalar birinci önceliğin sistem performansını düşürüp düşürmediğini, günlük yapması gereken rutin işleri gerçekleştirirken koruma şemsiyesinin diyelim, bu rutin işlemleri engel olup olmadığını görmek istiyorlar. Biz de performans önceliği geliştirdiğimiz için ürün yeni nesil işlemcilerin veya yeni nesil işletim sistemlerinin kurulduğu platformun, işte kurulduğu platformdaki diskin, bir SSD disk mi kullanıyor, bir mekanik disk mi kullanıyor? Aslında kurduğunuz cihazı bir analiz ediyor. Bu analiz sonucunda bir çalışma zamanı planlıyor ve bu plana göre süreci yürütmüş oluyor. Yani mekanik diskli bir cihazdaki çalışma performansıyla, sistem kaynağını kullanma performansıyla SSD diski olan veya işte yeni nesil bir CPU'su olan bir cihazdaki çalışma performansını kendisi akıllı bir şekilde ayarlamış oluyor. Bu bağlamda da performans önceliği ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Bir de şeyi sormak istiyorum. Son dönemde böyle büyük saldırı bertaraf ettiğiniz bir olay var mıdır?
Özellikle salgın döneminde oltalama dediğimiz saldırılar çok fazla oldu. Çünkü bireyler çalıştıkları iş yerinin güvenli ağından çıkarak evdeki internet ağından işlemlerini yürütmeye çalıştılar. Tabii firewall olmayan, daha doğrusu bir VPN ile bağlanmayan, doğrudan bağlantı sağlayan kullanıcılar özellikle bu mail üzerinden gelen ataklara karşı maruz kaldılar. Bu bağlamda gerek BTK, gerek USOM'un yayınlamış olduğu linkler, gerek kendi tespit etmiş olduğumuz zararlı içerikleri engelledik. Globalde de zaten oluşan atakları üyesi olduğumuz kurumlardaki istihbarat paylaşımıyla hızlı bir şekilde aksiyon alıp engelliyoruz.
Çok güzel. Serkan Bey, ilginç bir konu soracağım size.
Bu siber güvenlik konusu debi derya malumunuz. Neredeyse her gün bir firma çıkıp, uluslararası siber güvenlik firmaları işte şu saldırıyı engelledik, şöyle savunma yaptık, müşterilerimizi şu kadar zarardan kurtardık ve benzeri haberler okuyoruz. Bu işlerin Allah aşkına aslı astarı nedir? Bu firmalar bilinçaltımıza endişe pompalayıp reklam mı yapıyorlar, ürün mü satmaya çalışıyorlar? Görüşlerinizi alabilir miyiz bu konuda?
Yani şöyle oradaki durum, şimdi global ölçekte olan şirketlerin böyle bir korku salma gibi bir politika güttüklerini düşünmüyorum. Çünkü kendimizin de içerisinde bulunduğu, şirketimizin de içerisinde bulunduğu bir test ve standartları belirleyen AMTSO diye kısaltması olan bir organizasyon üyesiyiz. Yaklaşık 54-55 tane üretici ve test firmasının içerisinde bulunmuş olduğu bir organizasyon. Bu kurumlar böyle korku pompalayarak ürün satma gibi bir endişeleri yok. Hakikaten bu tehditler oluşuyor. Çünkü burada ciddi bir siber saldırının bir ekonomisi oluştu. Daha önce hobi amaçlı veya işte adını duyurmak için yapılan saldırılar artık bunun bir parasal karşılığının olabileceği pozisyona geçti. İşte fidye virüsleriyle birlikte. Yani duymuş olduğumuz global ölçekte açıklama yapan firmaların uyarılarını dikkate alıp bu vermiş oldukları sayılara inanmakta fayda var. Keza biz de bunlarla ilgili tespitler yaptığımız zaman açıklanan sayılarla örtüşen bir durum söz konusu.
Aslında o zaman yani korkmaktan ziyade bilinçlenmek, dijital bilinç dediğimiz kullanıcıların bu siberle ilgili bilinçlenmesi anlamında aslında bu haberler faydalı. Korkmadan aslında bu ürünleri dikkatli kullanmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet, aslında hani günlük yaşamdan da örnek verecek olursa bu örneği farklı platformda da veriyorum. Şimdi malumunuz günlük yaşantımızda da bir virüs salgını mevcut. Dijital dünyayla benzetecek olursak herhangi bir koruma yazılımı, herhangi bir antivirüs yazılımı kullanmadan cihazımızla birçok gereksiz, gerekli siteye erişip işte tehlikeli içerikleri ulaşmaya çalıştığımızda bu zararlı yazılımı almamız, bu zararlı yazılımın bize bulaşma olasılığı yüksek. Günlük hayatta da nasıl maskesiz çıkmayalım, işte sosyal mesafemizi koruyalım, fazla kişiyle temas etmeyelim, kendi işimizi yapıp işte evimize geçelim kısmıyla örtüşüyor. Burada da maskemizi takarsak, günlük işlerimizi halledersek nasıl biyolojik olarak virüs bulaşma olasılığı azalıyorsa, korumamızı sağladıktan sonra dijital dünyada bir güvenlik ürünüyle bilinçli bir kullanımla bu saldırılara maruz kalma oranımız düşüyor tabii ki.
Teşekkür ederim. Feridun Bey buyurun.
Bilgehan Bey, bu OPSWAT Gold sertifikasından bahsettiniz. Türkiye'de sizin haricinizde bu sertifikaya sahip herhangi bir firmamız var mı?
Şöyle, Gold sertifikayı biz aldığımızda 2016 yılında 3 seviyede verilmekteydi. Bronze, Silver ve Gold seviyede. En üst seviye Gold sertifika idi. O dönem yine Türkiye'de faaliyetlerini sürdüren yine siber güvenlik kümelenmesi üyesi bir firmamız 3. seviye bronz sertifikaya sahipti. Geçen yıl Eylül ayıydı. Sertifikasyon kriterleri ikiye çıkarıldı. Bunu Gold ve Platinum seviye şeklinde ayrıldı. Bizim Gold seviyedeki sertifikamız Platinum seviye, yine en üst seviyeye upgrade edildi. Gold seviye, bronz seviyede olan firmamız da Gold seviye sahibi durumda. Tabii ama şu anda yine en yüksek kriterli olan Platinum seviye. Şirketimizin de bu Platinum seviyeyi %100 yerli teknolojiyle hakim olması söz konusu. Özetle şu anda Platinum seviyeye sahip Türkiye'de %100 yerli teknolojiyle antivirüs yazılımı üreten ikinci bir firma bulunmuyor. Zaten OPSWAT'ın web sayfasına girildiği zaman da bu net bir şekilde görülmekte. Önemli olan burada yabancı menşeli teknolojileri olabildiğince alternatif yerli ürünler geliştirmek ve bunları da globalde bu OPSWAT gibi diğer sertifikasyon merkezleri gibi kabul ettirmek.
Teşekkürler. Markanıza yurt dışı talebi nasıl?
Şöyle Feridun Bey, tüm platformlarımıza baktığımız zaman yaklaşık 190 ülkede ürünümüz kullanmakta. 14 dilde ürünümüz yabancı dilde yayın yapmakta. Yıl sonuna doğru bu yabancı dil sayısını 30 dile çıkartma planımız var. Sadece burada antivirüs özelinde düşünmemek lazım. Veya Windows platformunda düşünmemek lazım. Ürünlerimiz Linux platformunda, yine Linux tabanlı Pardus platformunda, Android tabanlı Smart TV'lerde, yine Samsung TV'lerin Tizen işletim sistemi içinde bir ürün geliştirme sürecimiz var. Kapalı betadayız. Samsung televizyon kullanan kullanıcılar için de bir güvenlik ürünümüz yıl sonuna doğru çıkmış olacak. Bunun dışında macOS işletim sisteminde, Android platformunun mobilde farklı güvenlik ürünlerimiz mevcut. iOS platformundayız. Yani özetle internete bağlı hemen hemen tüm platformlarda ürünümüz çalışmakta ve 190 ülkede ürünümüz kullanılmaktadır.
Bu globaldeki diğer firmalarla hem yurt içi hem yurt dışında rekabet gücünüz nedir?
Şöyle, yurt içinde <clears throat> rekabette biraz şeyimiz var. Normalde biz TL bazlı gidiyoruz. Eğer fiyatlama kısmına geldiğimiz zaman tabii ki rekabet yoğun bir şekilde oluşabiliyor ama burada yabancı menşeli üreticilerin biraz kökleşmiş ilişkileri mevcut. Malumunuz hani bu savunma sanayinde de ilk bundan 15-20 yıl önce karşılaştığımız şeylerdi. Ama savunma sanayindeki yerleşme oranının artmasıyla, savunma sanayi firmalarının güçlenmesiyle birlikte yabancı oranı gittikçe düştü. Yerli firmalar bu ihtiyacı karşıladı. Keza aynı şekilde şu anda siber güvenlik ürünlerinde yabancı menşeli üreticilerin bir hakimiyeti söz konusu. Siber güvenlik kümelenmesi ve siber güvenlik kümelenmesi içerisindeki diğer üreticilerle birlikte bu oranı lehimize çevirmeye çalışıyoruz. Tabii burada bir kökleşmiş organizasyondan bahsediyoruz. Gerek kurumlarda gerek distribütörler bazında baktığımız zaman ilişkiler derinleşmiş vaziyette. Tabii bunun bir de etkinlikler, işte sponsorluklar boyutunda da ön plana çıkabiliyorlar ama şirketimiz özelinde bu tip büyük organizasyonlarda da karşı karşıya geldiğimiz oluyor yabancı menşeli üreticiler. Bunlar 2 yıl önce yine ISC Turkey'de şirketimiz Platin Teknoloji sponsoruydu. Yine Katar'daki Expo Turkey by Katar'da yine Platin Teknoloji sponsoruyduk. Rekabet içerisindeyiz. Ürünlerimiz Devlet Malzeme Ofisi kataloğu üzerinden de kamu kurumlarına ulaşmakta. Rekabeti tatlı sert bir şekilde ilerletiyoruz. Tabii burada idarecide de büyük iş düşüyor. Biraz inisiyatif almaları gerekiyor. Kolaya kaçıp yabancı menşeli denenmiş ürünler hazır sisteminde çalışıyor. Ben yerli alternatifini deneme bile yapmayayım, lisans süremi uzatıp dövizi yurt dışına göndereyim mantığından ziyade en azından bir test platformunun sağlanması, ürünün kullanılması ve eksiğimiz varsa bunların bize bildirilip bizim bu eksikleri gidermemizin beklenmesini talep ediyoruz. Şu anda da 100'ün üzerinde kamu hastanesi ürünümüzü kullanıyor. 8 civarı üniversitemiz yerli antivirüs tercih etmiş vaziyette. İçişleri Bakanlığı 5 il yine yerli antivirüsü kullanmakta. İrili ufaklı birçok kamu kurumumuz kullanıyor. Mersin Teknoloji Geliştirme Bölgesi ilk müşterilerimizden. Yine bölgemizde Çukurova Kalkınma Ajansı, sanayi odaları, ticaret odaları yine ürünümüzü kullanmakta. İşin aslı yerli ürün kullanmak isteyen en ufak bir kıvılcım gösteren yöneticiye biz kapımızı sonuna kadar açıp hem uzun süreli deneme sürümlerini yapıp varsa ek isteklerini bilabedel sisteme dahil edip ihtiyaçlarını çözüyoruz bu alanda.
Ben bir şey sorabilir miyim? Serkan Bey, ilave olarak Milli Savunma Bakanlığı ya da savunma sanayi şirketlerinde bu yerli ürünler mi kullanılıyor daha çok?
Yoksa yabancı uluslararası firmaların markalar mı kullanılıyor? Sizin savunma sanayi şirketlerinde müşteriniz var mı diye soralım.
Savunma sanayi şirketlerinden müşterimiz yok. Bildiğimiz kadarıyla yabancı menşeli üreticilerin ürünleri kullanılmakta. Ama hani yerliye geçişle ilgili özellikle Pardus noktasında bir çalışma var. Biz de umarım bu çalışmaların içerisinde olacağız diye düşünüyoruz.
İnşallah.
O zaman şey diyebilir miyiz? Yerli milli ürünlerin geliştirilmesinde kamunun sağladığı bir %15'lik şey vardı.
Pozitif ayrımcılık.
Pozitif ayrımcılık vardı. Bu tam olarak uygulanmıyor anladığımız kadarıyla.
Teoride var, pratikte bu uygulanmıyor. Çünkü bizdeki yapılan işlemlerden bir tanesi var olan lisans süresinin uzatılması şeklinde. Örneğin X bir marka Amerikan menşeli ürünü kullanıyorsa kurum, bunun lisans süresini uzatma ile ilgili bir ihtiyaç şeyi doğuruyor. Orada da zaten tek bir firma içeride olduğu için lisans bedeli ödenerek süreç devam ettirilmiş oluyor. İşin bu farklı bir boyutu. %15'lik fiyat avantajını sağlayan %100 oranlı yerli malı belgesine sahibiz bu arada. Ama bugüne kadar kullandınız mı derseniz kullanmadık çünkü yabancı menşeli üreticilerle zaten karşı karşıya geldiğimizde bizim bir ithal girdiğimiz olmamasından dolayı biz ürünü 2016'da çıkardığımız fiyatlar şu anda da geçerli. Herhangi bir döviz bazında bir etkileşimimiz olmadı. 2016'da bireysel ürünümüz örneğin 69 TL idi. Şu anda da 69 TL. Bir yabancı menşeli girdiğimiz olmadığından dolayı halen sabit kurla ürünü devam ettirme yolunu tercih ediyoruz.
Ya ben inanın anlayamıyorum. Özellikle savunma sanayinin yerli ve milli, %100 yerli ve milli ve sanayi belgesi de var. Yerli sanayi belgesi de var. Sizin ürününüzün kullanılmaması yani ayrıca değerlendirilmesi gereken bir konu olarak düşünüyorum, inanın.
Evet, bunu birçok platformda dile getiriyoruz. Burada işte inisiyatif alma kısmı ile ilgili, tabii bunu 5G'de yapıldı. ULAK inisiyatif alınıp kullanıldı. Performansı görüldü. Yabancı menşeli üreticilerin ürünlerinden daha iyi olduğu, kullanılabileceği görüldü ve geçildi. Savunma sanayinde birçok ürün, işte füzelerimiz, roketlerimiz, kendi helikopterlerimiz, en önemlisi işte insansız hava aracımızın yabancı menşeli üreticilerden daha iyi olabileceği, bu pazarı domine edebilecek markalar çıkardık. Aynı modeli inşallah siber güvenlik kümelenmesiyle birlikte siber güvenlik ürünlerinde de yapmamız lazım. Çünkü bunun ulusal güvenlik boyutu kısmı mali boyutunun önünde, tüm kontrolü ilgili firmaya vermiş oluyoruz. Bir cihaza kurulduğumuz anda bu cihazın bütün kontrolü antivirüs üreticisi firmanın hakimiyetine geçiyor. Çünkü işletim sisteminin En ücra köşesini kontrol edebilecek şekilde yetkilerimiz bulunuyor. Bu konulara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kamu kurumlarında kullanırken veya yarın bir gün bir ambargo ve benzeri yaptırımlarda bu siber güvenlik ürünlerinin önemini anlamadan önce biz kendi tedbirimizi almakta fayda var diye düşünüyorum.
Yani aslında nasıl ki coğrafi olarak vatanı koruyan fiziki olarak askerler var ise aslında dijital sınırları da koruyacak kendi yerli askerlerimizin, yazılımlarımızın olması çok faydalı ülke güvenliği açısından kanaatimce.
Evet, çok güzel bir örnekleme yaptınız. Fiziki güvenliğimizi yabancı menşeli askerlere teslim edersek herhangi bir sıkıntı anında ateş etmeyebilirler, kaçabilirler, görmezden gelebilirler. Dijital dünyada da dijital askerleri yabancı markalardan tercih ettiğimiz zaman görmezden gelme, işte es geçme veya dikkate almama gibi durumlar olması veya içeriden sürekli bilgi çıkarması sıkıntılı durumlar doğurabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çok hassas. Herhangi bir ürünün yerlisi varsa bunun yabancısının alınmaması ile ilgili de birçok platformda sözleri bulunuyor. Umarım alt pozisyonlarında bulunan idarecilerimiz de biraz daha inisiyatif alarak Cumhurbaşkanımızın bu söylemini şiar edinerek süreci yürütme yoluna gidebilir. Sadece kendi ürünümüz özelinde söylemiyorum bunu, antivirüs özelinde. Benzer şekilde firewall üreticisi olan partnerlerimiz var, iş arkadaşlarımız var. Bunların da güzel ürünleri mevcut. Bunların da kullanılması lazım. Keza DLP, SIEM, birçok siber güvenlik ürünün şu anda yerlisi mevcut. Bu ürünlerin sahada da kullanılıp geliştirilmesi açısından kamunun inisiyatif alıp bu ürünleri bir şekilde kullanması, kullanım sayısını arttırması gerekmekte.
İnşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Bu ara Chomar TGBD'ye bağlı bütün teknoparklarda da kullanılıyor bu pandemi sürecinde. Sanırım sisteminizi açtınız bütün firmalara. Yerli ve milli bir ürün olarak.
Kısaca onunla ilgili bilgi verebilirim. Şöyle, siber güvenlik kümelenmesi salgın zamanında firmalar kampanya yapılması planlandı. Biz de bu kampanyaya dahil olduk. Haziran-Temmuz ayında tabii kampanyamızı bizim ithal girdiğimiz olmadığı için kullanıcıların işine yarayabilecek bir kampanya olmasını istedik ve Ocak 2022'ye kadar tüm bireysel siber güvenlik ürünlerimizi, güvenlik güçlerimize, tüm sağlık çalışanlarımıza, daha sonra kampanyanın ikinci fazında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı personellerimize, üniversite öğrencilerimize, akademisyenlerimize geniş bir kitleye yaydık. Burada takribi 220 milyon TL'lik bir lisans bedelinden bahsediyoruz. Bu lisans bedelini ücretsiz kullandırma yoluna gittik. Feridun Bey'in söylediği gibi Teknoloji Geliştirme Bölgesi Derneği, Faruk Bey'e de böyle bir talebimizi ilettik Mersin Teknoloji Geliştirme Bölgesi üzerinden. Onlar da memnuniyetle karşıladı ve tüm teknoparklardaki şirketler ve personellerine ücretsiz kullandırabilecek şekilde bir kampanyayı genişlettik bu bağlamda. İyi de sonuçlar aldık. Hatta kampanyanın uzatılmasıyla ilgili de sürekli mail alıyoruz. Günlük ya kampanyayı kaçırdık, biz de okullar açıldı, ürün kullanmak istiyoruz diye ama o kullanıcılarımızı özellikle milli bayramlarımızı takip etmelerini, çünkü milli bayramlarımızda 6 ay, 1 yıl gibi süreli ücretsiz lisanslar hediye edebiliyoruz. En son Zafer Bayramımızda yine ücretsiz kullanım hediye ettik tüm Türkiye'deki kullanıcılarımıza. Kampanyalarımızı sosyal medya hesaplarımızdan takip etmelerini öneriyoruz.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Evet değerli izleyiciler, Serkan Bey'e verdiği katkılardan dolayı, bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi aslında dünya dijitalize oldukça dijital sınırların ne kadar önemli olduğunu bu son dönemde aslında çok görüyoruz ve yaşıyoruz. Efendim tekrar teşekkür ediyoruz verdiğiniz katkılardan dolayı. Evet değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya cumartesi saat 20'de ICT Media TV ekranlarında yeni bir konuk ve konuyla buluşmak üzere. Bizi özleyin, sağlıkla ve güvenli teknolojiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.